Merhaba arkadaşlar, Leyla'nın Örgü Atölyesi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle elimde görmüş olduğunuz yapraklı ve kahve çekirdekli güzel bir model yapacağız beraber. Bu modeli ister bebek ve çocuk örgülerinde, ister kadın bluz, kazak, çeyizlik yelek örgülerinde dilediğiniz her yerde kullanabilirsiniz. Güzel ve gösterişli bir model. Beraber modele başlayacağız. Model için gerekli olan ilmek miktarı on iki ve on ikinin katları artı üç şu kahve çekirdeği geçişi için, iki tane de bir başa bir sona kenar ilmeği için ihtiyacımız var. Şimdi ben size bir model üzerinden anlatım yapacağım. Şu kadar. Zaten şu kadarı bir model. Bunun devamlı enine bir bir ardı sıra yerleştirilerek bu şekilde tüm örgüye yaymış olacağız modeli. Şu kadarı on iki ilmek, burası üç ilmek ve birer de kenar ilmeği. Evet, tek model üzerinden ilmeğimi attım. İki sıra haroşemi geçtim. Alt zemin hazırlığını yaptım. Siz de haroşe ya da lastik ne öreceksiniz? Ee, örgünüze başlama kısmını bitirdikten sonra modeli benimle birlikte kurabilirsiniz. Modele geçmeden önce kanalıma abone değilseniz eğer tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Beğeni ve yorum yaparsanız da çok güzel olur. Şimdi hazırsak modele başlayalım. Yalnız bu ipliğim yüz gramında iki yüz metre olan orta kalının bir tık üstü kalınlıkta bir ip ama yine de üç buçuk numarayla ördüm. Bu ipim orta kalınlıkta yüz gramında iki yüz elli metre olan bir ip. Bunu da üç buçuk numarayla örerek anlatacağım. Siz de elinize uygun, ipinize uygun şişler kullanabilirsiniz. Kenar ilmekten sonra üç düz, üç ters, üç ilmek düz, üç ilmek ters. Bir modeli bitirdik. üç ilmek düz ilave attığımız model arasındaki kahve çekirdeği modeli için ve bir tane de kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde ikinci sıradayız ve ilmekleri gördüğümüz gibi, yani tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. üç ters, üç düz, üç ters, üç düz.
üç ters ve kenar ilmeğimiz. İki sırayı ördük. Üçüncü sıraya geldik. Kenar ilmekten sonra buradaki üç ilmek model arası geçiş, yani kahve çekirdeği yapacağımız ilmeklerimiz. Kahve çekirdeği modelini nasıl yapıyoruz? üç tane düz ilmeğin üçüncüsünü önden tutup sağ şişle diğer ikisinin üstünden aşırtıyoruz ve bırakıyoruz. Bu iki ilmek kaldı. Birinciyi düz ördük. Bir kere doladık. İkinciyi de düz ördük. Böylece kahve çekirdeği modelini yapmış olduk. iki ilmek ters. Sıradaki iki ilmek bir ters de yanındaki düzü sağa doğru beraber kesiyoruz. Bir doladık. Bir düz. Bir doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keseceğiz. Birincinin yönünü değiştiriyoruz ve ikisini birlikte düz olarak ördük. iki ilmek ters. Modeli bitirdik. Şimdi üç ilmek ilave atmış olduğumuz kahve çekirdeği geçiş bölümündeyiz. Üçüncü ilmeği tuttuk. İlk ikisinin üstünden aşırttık. Birinciyi düz, bir doladık, ikinciyi de düz ördük. Bu da kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde dördüncü sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Kenardan sonra üç ilmek ters, iki ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş ilmek ters, iki ilmek düz. Model bitti. Geçiş bölümü üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün ön yüzünde beşinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra kahve çekirdeği yaptığımız bölümdeki ilmekleri burada işlem uygulamıyoruz. üç düz olarak örüyoruz. Bir ilmek ters. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru beraberce düz olarak ördük. Sağ kesim yaptık. Kesimden sonra bir tane düz, bir tane doladık, bir tane düz, bir tane doladık, bir tane düz ve sıradakinin yönünü değiştirerek sola kesim yapıyoruz. Bir ilmek ters, geçiş ilmeklerimizi üç taneyi düz olarak örüyoruz ve kenar ilmeğimiz.
Örgümüzün arka yönünde altıncı sıradayız. Yine ilmekleri gördüğümüz gibi tersleri ters, düzleri düz olarak örüyoruz. Kenardan sonra üç ilmek ters, bir ilmek düz, bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi ilmek ters, bir ilmek düz. Model bitti. üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Geldik örgümüzün ön yüzü ve yedinci sıraya. Kahve çekirdeği olan kısımları bir sırada işlem uyguluyoruz. Bir sırada ilmekleri gördüğümüz gibi örüyoruz. Yani düz geçerken bahsediyorum. yedinci sırada yine kenardan sonra üç ilmeğe kahve çekirdeği yapacağız. Üçüncüyü ilk ikinin üstünden aşırttık. Bıraktık. Bir düz, bir doladık, bir düz. Sıradaki ilmeği ters olarak örüyoruz. Sonra bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği bu sefer sola keseceğiz. Yönünü değiştirdik ve ikisini birlikte sola doğru kesiyoruz. üç ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru keseceğiz. Bir kere doladık. Şöyle dolayalım. Sıradakini ters olarak örüyoruz. Şimdi buradaki üç ilmekte yine kahve çekirdeği yapacağız. Üçüncüyü ilk ikisinin üstünden aşırttık. Bir do- düz ördük, bir doladık, bir daha düz ördük. Ve kenar ilmeğimiz. Örgümüzün arka yönünde sekizinci sıradayız. Kenardan sonra gördüğümüz gibi örüyoruz. üç ters, iki ilmek düz. Şimdi burada doladığımız ve önündeki ilmeği düz olarak örüyoruz. bir, iki, üç, dört, beş tane ters. Burada da doladığımız ilmek düz, yanındaki de düz, iki düz ve üç ters. Kenar ilmeğimiz.
Kenar ilmekten sonra kahve çekirdeğine giren ilmekleri düz olarak örüyoruz. üç düz. Örgümüzün ön yüzü ve dokuzuncu sıradayız. Buradaki iki tane tersi örüyoruz. Bir kere doladık. Sıradaki iki ilmeği sola doğru keseceğiz. Şöyle birincinin yönünü değiştirdim ve ikisini birlikte sola doğru ördüm. Bir ilmek düz. Sıradaki iki ilmeği sağa doğru kesiyoruz. Bir kere doladık. İki ilmek ters. Sıradaki üç ilmek düz. Bir tane kenar ilmeğimiz. Arka yüzde yine ilmekleri gördüğümüz gibi öreceğiz. Şurada terslerle başladığımızı yavaş yavaş azaltmıştık düzleri bu tarafa geçirirken. Şimdi burada kapatırken de buradaki arttırdıklarımızı arka sırada düz olarak öreceğiz ve bu ön sırada ters olarak görünmesini sağlayacağız. onuncu sıradayız. Kenardan sonra üç ilmek ters. üç ilmek düz. üç ilmek ters. Artırdıklarımız dahil üç ilmek düz. üç ilmek ters. Geçiş bölümündeki kahve çekirdeğimiz için. Geldik yine ön yüze ve model ortaya çıkmaya başladı. on birinci sıradayız. Kenar ilmekten sonra yine kahve çekirdeği modelini uygulayacağız. Üçüncü ilmeği ilk ikinin üstünden geçirdik. Bir düz, bir doladık, bir düz. Bir doladık, bir düz. Bir, iki, üç, üç ilmek ters. Şimdi bir tane doladık. Burada üç tane ilmek kaldı. Bu üç ilmeği birlikte keseceğiz. Ortadaki üstte görünsün istiyoruz. Onun için şu şekilde önce sağ şişimi batırdım. Çıkardım sol şişimden bu iki ilmeği. Sol şişimi arkadan doğru bu iki ilmeğe batırdım. Sonra üçüncü ilmeği de sağ şişimle alıp içten beraberce düz olarak ördüm. Bir kere doluyoruz ve bir, iki, üç ilmek ters. Burada yine kahve çekirdeği uyguluyoruz. Üçüncüyü ilk ikinin üstünden aşırttık. Bir düz, bir doladık, bir düz. Ve kenar ilmeğimiz.
Örgümüzün arka yönünde on ikinci sıradayız. Kenardan sonra bir, iki, üç ilmek ters. bir, iki, üç, dört ilmek düz. bir ilmek ters, dört ilmek düz ve üç ilmek ters ve kenar ilmeğimiz. Böylece modeli bitirmiş olduk. Modelimiz on iki sıradan oluşuyor ve sarıda da yaprak çok güzel durdu. Bu on iki sıranın tekrarı ile tüm yüzeye modeli uygulayacağız. Yeniden birinci, e, birinci sıradan başlayıp aynı işlemleri tekrar edeceğiz. Evet, bugünkü modelimizi burada bitiriyoruz. Umarım sizin de e, beğendiğiniz ve severek öreceğiniz bir model olmuştur. Videoyu kapatmadan önce beğendiyseniz eğer beğen butonuna basmayı, ufak da olsa bir yorum yapmayı ve tamamen ücretsiz abone olmayı unutmayın lütfen. Bir başka videoda başka bir modelle buluşuncaya dek şimdilik hoşça kalın, sevgiyle ve örgüyle kalın.